Hava kirliliğinin önlenmesi ve daha temiz Elbistan için doğal gazın memleketimize getirilmesi ve bu hizmette emeği geçen Mahir Bey'e teşekkür ederim.
Elbistan ilçemize modern, e, devasa e, adliye sarayı kurulacağı için Ak Parti diyorum.
Savunma sanayimizle kendi imkanlarımızla yapılan tank, tüfek, insansız hava araçlarını yapan, yapan sanayimizi millileştirmek için Ak Parti.
Ak Parti neden seviyorum? Ak Parti yolları, duble yolları yaptı. Her ile havalimanını yaptı. Marmara'yı yaptı. Avrupa'ya büyük e, havalimanını yaptı. Onun için bu adamı seviyorum.
Grup Başkan Vekilimiz Mahir Ünal Bey'in de katkılarıyla Elbistan'ımıza büyük bir gençlik merkezi açtığı için.
Milletçe en büyük hayalimiz olan nükleer santralini ülkemize kazandıracağı için.
Elbistan'ımıza modern kapalı spor salonu yaptırdığı için.
Tüm engelliler için engellilerin kaldırıldığı, engellerin aşıldığı güzel bir Türkiye için.
Her ilimize üniversite kazandırdığı ve öğrenciler için büyük külfet olan üniversite harçlarını kaldırdığı için Ak Parti diyorum.
Ak Parti Grup Başkan Vekilimiz Sayın Mahir Ünal Bey'in desteğiyle Elbistan'ımızın tarihi ve kültürel yapısına uygun yeni hükümet konağı kazandırdığı için.
Çiftçiye de sağladığı destek için her türlü desteği veriyor. Mazot desteği veriyor, gübre desteği veriyor.
Huzur ve istikrar için Ak Parti.
Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'ın desteğiyle Elbistan'ımıza büyük bir bölge hastanesi kazandırdığı için.
Hiç kimsenin inancından ve kimliğinden dolayı ötelenmediği bir Türkiye için.
Grup Başkan Vekili Mahir Ünal Bey'in desteğiyle Açık Öğretim Fakültesi sınavlarının Elbistan'da yapılmasını sağladığı için.
Büyüyen, güçlenen, söz sahibi olan daha güçlü Türkiye için Ak Parti.
Onlar konuşur, Ak Parti yapar. Ak Parti.